Çok şey kattı. Artık aracımla karşıya gitmektense veya Halkalı'ya, Florya'ya gitmektense Marmaray'la gidiyorum. Bisikletimle de binebiliyorum. Hem spor oluyor hem de trafikte kalmaktan kurtuluyorum. Gayet konfor kattı hayatımıza.
Okula giderken daha rahat bir ulaşım.
Gitmek istediğim yerlere daha hızlı sürede gidiyorum. Bir de hani daha uzun ve geniş olduğu için kalabalık olduğunda da daha rahat bir şekilde gidiyorum. Hani tıklım tıklım değil de daha rahat bir şekilde.
Hayatımda büyük bir kolaylık sağladı. Evimden indiğim zaman hemen Marmaray'a biniyorum. Hemen iş yerine gidiyordum. Yaş altmış beş üzeri olduğu için bize de daha da ücret de almadı. O bakımdan da müteşekkirim yani bunları uygulayanlara. Son derece kolaylık ve bunu sağlayanlara teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Yani hızlı, güvenilir.
Ben hiç Anadolu yakasında oturmamıştım. Marmaray sayesinde Anadolu yakasında oturuyorum. Çünkü işim Beyazıt'ta benim. E, mecburen. Tabii ki yani tercih sebebim oldu bu tarafa taşınmamda.
Çok büyük kolaylık, konfor, hız. Başka da bir şey değil ama yani çok güzel bir konfor sağladı herkese.
Trafik var. Ee, arabaya binemiyoruz. Dolayısıyla Marmaray'ı kullanıyoruz. Dedim ya, araba bir işe yaramıyor. Arabayı bırakıyoruz. İstediğimiz yere rahat, dakik, hiçbir zaman verdiğimiz randevulara ver, yolcun olur, randevumuz olur. Rahatlıkla gider, güvenilir yani yüzde yüz güvenilir bir araçtır Marmaray.
Yani önce de bir saatte gidiyordum. Şu an otuz dakikada benim mahalleye kadar gitmiş oluyorum.
Yani hayatı kolaylaştırdığını söyleyebilirim. Artık karşıya geçmek gözümüzde büyümüyor. Yani canım sıkıldığında ah bir Üsküdar'a gideyim, yürüyüş yapayım diyebiliyorum. Hayatı kolaylaştırıyor.
Evet, çok konforlu, çok rahat zaman, çok kalabalık yok.
Evim Halkalı'da benim, istasyona çok yakın. İşime de şu an çalıştığım yere de Marmaray sayesinde erişim sağlıyorum. Marmaray olmasaydı muhtemelen şu an çalıştığım yerlere çalışmazdım. Çünkü ulaşım çok zor olacaktı diğer türlü. Şimdi kırk iki dakikada Halkalı'dan Üsküdar'a gelebiliyorum.
Çok trafikte kalıyorduk. Ben bir buçuk saatte gittiğim yolu şimdi yarım saatte gidebiliyorum. Çok rahat.
Hiç hayalimizde olmayan bir şey hayatımıza girdi. Bu anlamda ben e, emeğe geçenleri tebrik ediyorum. Artı benim evim Marmaray'a çok yakın. Kazlıçeşme'de oturuyorum. Yürüyerek yedi dakika. O günden beri ben arabamı getirmiyorum.